Şeyden dava açtılar. E, toplantı gösteri yürüyüşüne ve hiç ilk defa duyduğum yürüyüşüne aykırı davranmak, yasaya aykırı davranmak. İki, marka aleyhine davranmak. Yani orada şey yazmışız işte, marka, fabrikanın adını karali, sağlığa, sağlığa zararlı.
Aa, marka aleyhine davranma.
E, yani bizim, biz sağlığa zararlı olan duman, gürültü ve çevreye atılan atık. Çaya demiyoruz ki çay üretiyor o fabrika. Ama böyle Türk Ticaret Kanunu çıktı bu arada. Yani neoliberal şeyin en önemli kitabı Türk Ticaret Kanunu. Türk Ticaret Kanunu falan değil. Neoliberal sistem, yeni sistemin ticaret kanunu çıktı. Hiç kimse bunları marka aleyhine dava açtılar. Böyle bir şey olur mu diye basın toplantısı yaptım. Bu sefer devam etmekte olan davayı etkilemekten dolayı gene üç yıla kadar dava açtılar. Böyle gidiyor bu davalar, devam ediyor. Arkasından tazminat şeyleri. Yani tamam, yani arkadaşların yaşamış olduğu gerçekten e, örnek bir şey. E, ama yani bu bununla sınırlı kalmayacak. Ey insanlar, bunlar işte Oda T V, bunlar Ergenekoncu, bunlar filan, tamam. Vardır yani, Türkiye'de Ergenekon da vardır. Efendim Türkiye'de darbeler de olmuştur, darbe planları da olmuştur. Biliyoruz bunları. Ama yani bu şekilde bu işleri sınırlamayalım. Bunlar yaygınlaştırılıyor. Gerçekten zayıf olanlar, güçlü olanların karşısında ezilmesi için muhalefet özellikle yargı yoluyla sistem, yani şu hakim, şu savcı falan demiyorum. Sistem buraya doğru geliyor yani. İnsanların bunları görmeleri.
Ama, ama Mehmet Bey bakar mısınız konuştuğumuz şey? Bunu hani samimiyetle söylüyorum.
E,
Yani ben mi yanlış anlıyorum diyor söylüyorum.
suç o.
Barış önemli bir şey söylüyor. Diyor ki kardeşim diyor. Yani isnat olunan suçun, yani biz, biz o süreçlerle ilgili kendimizi aklamaya çalışırken aslında günün sonunda söylediğimiz şey ne yaptık? <laughs> Yazı yazdık. Yani burada terör, yani ben mi anlamakta zorlanıyorum acaba?
Evet.
Yani Soner Yalçın kaç ay oldu?
Yani
Sen yirmi ay yattın. Son yirmi iki aydır içeride.
yirmi iki ayında sonra Yalçın. Bugün yirmi ikinci aya girdi.
yirmi iki ayınca giriyor ve
Evet. Tartıştığımız konu bu. Yani bu iş o kadar gayri ciddi bir
Örnek de var.
Öyle.
şey, o kadar gayri ciddi bir şekilde yapılıyor ki bakın suçlamaya konusu olan haberleri dizmişler. Şimdi ben bunu mahkemede gösterdim. Birbirini tekrar eden kelimeler var. Devrim kelimesini yazmış arama motoruna. İçinde devrim geçen haberleri suçlama konusu olarak koymuş.
hmm.
Savaş kelimesi yazmış, savaş koymuş. Mesela suçlama konusu olan şeylerden bir tanesi devrimden sonra ne olacak?
Hmm.
Şimdi devrim, biz devireceğiz ya hükümeti.
Hmm.
Fakat devrimden sonra diye bir film var. O filmi anlatıyor, filmin tanıtımını <laughs> anlatıyor. Ve bunu da koymuş adam. Mesela bir tane koymuş, savaş kelimesini aratmış. İnsan,
O biraz tabii biraz hani savcının veya bu fezleke hazırlayan polisin e, yani tembelliği diyeyim.
Okumamasından kaynaklanıyor.
İşlerini de çok iyi yapmıyorlar
ama bunu
Yani
ama.
savcı,
hazırladığı dosyayı hazırlarken okumadan hazırlıyor.
ama
Okumadan hazırlıyor.
Korkunç bir şey yani bu.
savcının kendisi bunu iddianameye almış, seçmiş.
O da okumuyor <laughs> diyelim.
Yani e, okumadan iddianame yazıyorsa ve yirmi iki aydır Soner Yalçın bu yüzden, Yalçın Küçük bu yüzden içerideyse vay halimize.
O da okumuyor diyelim.
Vallahi o davadan değil de bu konuşmalardan ceza verirler. Size söyleyeyim, savcılar hakaret falan diye.
Evet, işte o yüzden <laughs>
O, biz yargılanıyoruz işte, İnşallah almayacağız ama. <laughs>
yani insanlar kaç gün savaşmadan durabilmiş başlıklı haber nedeniyle savaş çıkarmaya bu baş bu şey Stockholm Barış Enstitüsü insanlığın tarihi boyunca üç yüz gün savaşsız geçirdiğini yapmış. Bunu anlatan bir haber. Kaç gün savaşsız geçirmiş. Yani şimdi baktığınız zaman ortada zaten suçlamayı yapanların da inanmadığı bir iddianame var. Bu iddianamede hani diyorlar ya terör falan filan diye gözümüzün önünde savundular. Bu iddianamede üç yüz elli tane, üç yüz elli kere haber kelimesi geçiyor. yüz elli kere köşe yazısı kelimesi geçiyor. Bilmem yetmiş küsür kere makale kelimesi geçiyor. Bu iddianamenin içinde geçen suçlamalar bunlar. Bize yapılan suçlamalar bunlar. Hey, bu normalde suç değildir. Yani eğer bir örgüt yarın kalkıp işte atıyorum P K K bir açıklama yapsa, sokakta dans edin dese, sokakta dans eden insanlar örgüt üyesi diye toplayacak mısınız? Böyle bir şey olabilir mi? Faaliyetin kendisinin suç olması lazım. Faaliyetin kendisi suç değil. Ama bu faaliyet sanki terör faaliyetiymiş gibi organize edilmiş notlar var. Bakın bu notların içeriğine hiç girmiyorum. Akla mantığa aykırı değil. O kadar şey bir şey söyleyeyim ki bakın mesela siz de Oda T V davası yazıyorsunuz ekranda.
Hı hı. Hı hı.
Mesela gerçekten o belgelerde de böyle yazıyor. Ama size çok basit bir şey söyleyeyim. Hani mahkemede gündeme gelmedi. Oda T V ayrı yazılmaz. Biz hep birleşik yazarız. Soner Bey de Oda T V'de birleşik yazar.
Hı hı.
Ben de birleşik yazarım. Barış Pehlivan'la bildiğimiz için biz bir internet sitesiyiz. Televizyon değiliz.
Hı hı.
Birleşik yazılır internette. Hı hı. Ama o belgelerin hepsini de ayrı yazmışlar. Yani <laughs> anlatabiliyor muyum?
Algı böyle diyorsun.
Yani o dışarıdan yazmış zaten. Tanımıyor Oda T V. Baktığınız zaman bu belgenin içeriği bize göre değil. Tamamen böyle bir takım cemaat dizilerinde oluşturulmuş kurgular vardır ya.
Hı hı.
İyi ve kötü gibi. Biz sürekli oturup kötülük düşünen insanlarmış gibi. Bunun dışında nasıl girdi buraya diye gittik. Ee, biz gittik, savcı gitmedi, biz gittik. Boğaziçi Üniversitesi'ne, Yıldız Teknik Üniversitesi'ne, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne üç de dedi ki bunlar bilgisayara virüs yoluyla yüklenmiştir. Yetmedi gittik, uluslararası bir kuruluşa da gidelim. Amerika Birleşik Devletleri'ne bir adli bilişim laboratuvarına, yani hem bilişim kafası olan hem de adliye kafası olan. İkisini birleştirerek değerlendiren. O da dedi ki bu virüsle gelmiştir, bu iyi niyetli değildir. Yetmedi, biz yedi ay içeride TÜBİTAK raporu bekledik. Bakın polis bir günde buluyor. TÜBİTAK yedi ayda söz konusu belgeler üzerine rapor yazmaya yazamadı. Bu ülkede polis teşkilatı bu kadar bin klasörün içinden, bilgisayarın içerisinden bir günde o belgeleri buldu. TÜBİTAK yedi ayda yazdı. Yazdı, dedi ki bu belgelerin Bu bilgisayarlarda oluşturulduğuna dair hiçbir delil yoktur. Bu bilgisayarlarda değiştirildiğine dair hiçbir delil yoktur. Bu bilgisayarlarda bir dosyayı açarsanız iz bırakıyor hemen arkasına açıldı diye. Açıldığına dair hiçbir iz yoktur. Ya bu dosyaların içerisinde dünyanın en tehlikeli savaş planları olsaydı ben onu açmadıktan sonra beni nasıl suçlayabilirsiniz? O yüzden açılmamış dosyanın davası olmaz dedim ben. Açılmamış dosyanın davası olmaz. Bunu söyledi TÜBİTAK. Mahkeme heyeti dedi.
Bu da çok kritik bu arada.
Evet. Sonuçta dediğim gibi terör örgütü belgesi olsaydı. Ya var bugün gidiyorsunuz kitapçıda bütün örgütlerin kongre bildirileri var. Ben de alıp okuyorum. Böyle bir şey olsaydı dosyada ben onu açmadıktan sonra beni nasıl suçlayabilirsiniz? Ama yetmedi. Ee, sonuçta dedi ki bir şey daha söyledi TÜBİTAK. Suçlamaya konu olan bilgisayarlara dosya göndermeye dayalı virüsler girdiği tespit edilmiştir ve içeride de çalıştığı tespit edilmiştir dedi. Bakın herhangi bir virüs değil, bir sürü virüs olabilir. Sizin bilgisayarınızda da virüs vardır.
Evet, evet.
Özellikle insanların bilgisayarlarına dosya göndermeye dayalı virüsler girmiş ve çalışmıştır içeride dedi. İşin enteresan tarafı bir şey daha söyledi TÜBİTAK. Bizim bilgisayarlarımız üç Şubat günü izlemeye alınıyor. Şey, özür dilerim. Bizim bilgisayarlarımıza virüs saldırısı üç Şubat günü yapılıyor.
Saldırı yapılıyor üç Şubat.
Saldırı yapılıyor. Başarısız oluyor. dört Şubat günü polis bilgisayarlar hakkında izleme kararı alıyor. beş Şubat günü bir daha virüs saldırısı oluyor. Bu sefer başarılı oluyor.
Bu da çok kritik bilgi.
Şimdi suçlamaya konu olan bilgisayarların, suçlamaya konu olan bilgisayarlara aynı adresten, aynı isimle ve doğrudan onları hedef alarak, bakın herkese atılmış bir virüs değil, doğrudan onları hedef alarak.
İnanılmaz.
Buna sosyal mühendislik saldırısı diyor TÜBİTAK birinci raporunda. Yani sizi biliyor, tanıyor. Mesela Serdar Akinan bir gazeteci size Akşam gazetesinde çalışıyor diyelim. Akşam gazetesinden gelmiş gibi e-posta göstererek virüs sokuyor.
Hı hı.
Aynı adresten suçlamaya konu olan bilgisayarların sahiplerine aynı anda virüs atıldığını ve bu dosyaların oraya girdiğini söylüyor. Yani şüphelenmez misiniz ya? Aynı bu bilgisayarlara aynı merkezden dosya atmaya dayalı virüsler giriyor ve o bilgisayarlarda buluyorsunuz.
Ve o virüs programlarının çalıştığı, açıldığı ama atılan Word dosyalarının da hiçbir zaman o bilgisayarda açılmadığı.
Çalıştığını da görüyorsunuz. Açılmadığı ortaya çıkıyor.
Peki.
Yetmiyor, birinci TÜBİTAK raporu bir şey daha söylüyor. Müyesser Yıldız'ın dosyaları, şimdi virüsün, yani bu bilgisayar teknolojilerinde yapıp başka e, hani bu izleri saklamaya çalışabiliyorsunuz. Şimdi baktığınızda Müyesser Yıldız'a iz bırakmış. Nasıl iz bırakmış? Üst, yetmemiş dosyaları sokması, onların üst verileriyle oynanmış ve bu da iz kalmış. Diyor ki bu normal bir kullanıcı uygulaması değildir Müyesser'in bilgisayarındaki diyor.
Hmm.
Müyesser'in bilgisayarın, Müyesser Hanım'ın bilgisayarındaki yapılan şey normal bir kullanıcı uygulaması değildir. Büyük olasılıkla zararlı bir yazılımla yapılmıştır diyor.
Hmm.
Yani siz aynı belgeyi bende, onda, şunda buluyorsunuz ve bendekinin zararlı yazılımla yüklendiğini görüyorsunuz aynı belgenin. Burada bir şüphe yok mu? Aynı insanlara virüsle saldırı yapılmış. Ya bu çok açık değil mi olan şey?
Şimdi burada baktığınız zaman peki niye beraat vermiyor diye sorabilirsiniz.
Evet.
Ya bu çok açık.
Beraat değilse bile en azından tutuksuz yargılanma, ne bileyim yani.
Evet ama şöyle bir şey. Türkiye'de tutukluluk denilen rejim bir cezalandırma haline dönüşmüş durumda. Yani mahkemenin hükmü artık önemsizleşti. Tutukluluk önemli hale geldi. Değil mi? İnsanlar hükümden korkar. Şimdi insanlar tutuklamadan korkuyorlar. Ve bu korku öyle bir hale geldi ki aman başıma Soner gibi olmasın. Aman Yalçın Küçük gibi tutuklanmayayım. Aman Hanefi Avcı gibi kitap bilmem neyim olmasın diye insanlar bu tutukluluk rejimi nedeniyle dışarıda korkar hale geldiler.
Medyayı korkutma planı gibi yani bir nevi.
Evet. Sonuçta söylemeye çalıştığım şey şu. E, mahkemeler tutuklu, tutuksuz yargılamayı bıraktılar. Yani üçüncü yargı paketi uygulanmadı. Üçüncü yargı paketinin arkasından cezaevinde bir şey vardır. Tah- hep alkış sesi duyarsınız. Tahliye olanı arkasından kalanlar alkışlarla. Bizim koğuşlarımızdan hiç alkış sesi gelmedi. Uyuşturucu kaçakçılarından geldi, bilmem çek senetten geldi, şuradan buradan geldi. Bizden gelmedi. Çünkü sizi düşman olarak görüyor ve sizi tutuklulukla işkence çektirmeyi, orada cezalandırmayı ve dışarıdakileri korkutmayı hedefliyor.
İbretlik.
Evet.
Zannediyorum ki size olan düşmanlık süreci bitti ama Soner Yalçın'a olan devam ediyor.
Bitmedi. Bitmedi. Doğal olarak Soner Yalçın bizden daha büyük bir intikam hevesi yaratmış onlarda ve hala Soner Yalçın'dan intikam almaya devam ediyorlar.
Peki Tuğçe, dışarıdan baktığın vakit davayı da izliyorsun. Bir sürü insan, gazeteci, işte aydın e, destek veriyor. Fakat bu anlatılan tablonun bu haliyle anlaşılmaması için e, anlaşılması yolunda bir çaba gösterilmemesi adına söylüyorum. Medyaya baktığında nasıl bir medya fotoğrafı karşında var?
Yani zaten aslında bu süreçte sınıfta kalan medya oldu. Yani ne içeriye alınan gazeteciler oldu, ne takip eden gazeteciler oldu, ne vatandaş oldu. Medya feci şekilde sınıfta kaldı. Aydın, Türkiye'de aydınlar var mı? O bile tartışmaya açık bence. Ee, aslında iddianameleri okusalar, bir iki tane duruşmaya gelmiş olsalar hiçbir şekilde bir e, bilgi bilgide bir hata olması mümkün değil yani.
Hı hı. Hı hı.
Bilgi herkesin önünde ve açık. Fakat e, hala bu konu hakkında yazı yazan insanların daha iddianameyi okumadıkları, gelmedi mi TÜBİTAK'a, iddianameyi bile okumadıkları çok aşikar.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii kiminin inancına göre, kiminin başka taraflardan yönlendirilmesine göre tabii ki bu davaların karşısında yer alanlar da var. Ama davanın karşısında yer almayıp da e, tamamen eksik ve yanlış bilgiyle yazı yazanlar da var.
Veya kasti olarak bunu.
Çünkü takip etmiyorlar. Biraz önce bizim aslında e, savcılara e, söylediğimiz söz medya, gazeteciler için de geçerli.
Hı hı.
Hiç kimse hiçbir şey okumuyor, kimse dersine çalışmıyor.
Hı hı.
Herkeste bir eylemcilik, herkeste bir böyle e, hak arayıcılığı e, şeyi, kıyafeti giyilmiş durumda. Ama işin önüne, özüne baktığın zaman hiçbir şekilde hiç kimse çalışmıyor.
Hı, bu da çok önemli. Anladım. Mehmet Bey, siz fotoğrafa baktığınızda ne düşünüyorsunuz?
Ya tabii
Tabii mesele sadece bu arada demin Barış'ın söylediği o hani ibretlik asarsınız ya böyle meydanlarda sallandırırsınız.
şimdi Barış Bey'in anlattıkları, biraz da okumuştum yani bu konular teknik konular. Vatandaş işte virüs girdi, zararlı dosya, yani çok şey almıyor. Yani bu şu, yani hani eskiden şey vardı ya, polis cebine e, esrar koydu gibi bir şey.
Hmm.
Öyle görünüyor yani bu. Böyle bir şey. Tabii e, insanların ilgilenmemesinin şeyi de var. Yani bir psikolojik, tarihsel arka planı var bu işin. Yani darbe, Ergenekon, yani bu, bu, böyle bir nedir bu? İşte Türkiye bin dokuz yüz altmışı, yetmiş biri, sekseni, yirmi sekiz Şubat, yirmi yedi Nisan, bunlar oldu bu ülkede yani. Her şey oldu bu ülkede. E bunlarla e, şey yapılınca zaten bu o işte darbe, balyoz yargılamaları falan çıkınca aklı başında olanlar herkes şunu söyledi ya, bu işler çok titizlikle yapılması gerekiyor. Çünkü Türkiye'de ilk defa ciddi bir iş yapılıyor yani. Darbeler yargılanıyor. Müthiş bir şey bu. Türkiye'yi değiştirecek bir, bir iş. Bu, buna hiçbir lekenin düşmemesi gerekiyor.
Oysa tam tersi oldu.
Ya eksikse leke düşmemesi için yasa onlara da düzeltin ve düzenli bunu çok titiz bir şekilde uygulayın.
Evet.
Yani Oda T V'nin oraya eklenmesi, bu böylesine yani tartışmalı komik bir davanın bilinen insanların, bu arkadaşlarımızın oraya eklenmesi bu bir lekedir bence. Yani eğer yapmak istedikleri şey neyse, niye böyle? Bu bir sulandırmadır. Bu, bu nedir? Yani niye bu, yani varsa ciddi deliller falan oturulur, konuşulur, edilir. Bu ne konuşuyoruz bu?